Vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla.
Serenay Sarıkaya, Burak Deniz ve Mert Ramazan Demir'i buluşturan Şahmaran dizisinin galası Perşembe akşamı yapıldı. Dizide Şahsu karakterine hayat veren Sarıkaya, geceyi iddialı kıyafeti ve yılanlı mücevherleriyle damgasını vurdu.
Hatun yıkılır, kalbim sıkışır, bir bakışına dünyam karışır.
Serenay Sarıkaya dizideki partnerleri Burak Deniz ve Mert Ramazan Demir'le beraber özel bir çekimde yaptı. Sarıkaya daha sonra Mert Ramazan Demir ve adının aşk dedikodularına karıştığı Burak Deniz'le kameraların karşısına geçti. Uzun uzun poz veren üçlüden Burak Deniz'in yakasındaki yılan arması dikkat çekti. Serenay Sarıkaya, Şahmaran dizisiyle ilgili yaşadığı heyecanı paylaştı.
Valla bugünün, bu gecenin geldiğine sonunda inanamıyorum ben kendi adıma. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Sonunda işimiz, gözümüzün bebeği izleyiciyle kavuşacak.
Takılarınızdan da belli. Her taraf yılan.
Evet. Yılanlardan korkmuyoruz. Yılanların bizi koruduğuna inanıyoruz o yüzden.
Sizde de var aynısından.
Ya madem lafı geldi göstereyim <laughs> şöyle bir Evet abi, bugün biraz yılanlara bulandık gibi oldu.
Ama güzel.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Sizde var mı?
Güzel oldu.
Bende de
Sizde
O da sağ.
ben tam yılan olamadım. <laughs> Daha tam evrimini gerçekleştirememiş bir yılan benimki, o yüzden.
Dizide Maran karakterini canlandıran Burak Deniz hikaye hakkında bilgi verdi.
Yarı yılan yarı insanım. Kasabaya bir kız geliyor. O kızla denk geliyoruz ve hikaye başlıyor gibi. Değil mi? Aşağı yukarı.
Evet, o kız hemen devam eder mi Serenay Hanım?
O kız diye Mert. Peki o kız.
Ya aynen doğru. Bir gün kasabaya bir kız gelir, başına geleceklerden bir haber. Ee, hiç ummadığı bir dünyanın içinde, hiç beklemediği insanların içinde e, bir mücadelesi var. Ve bu mücadeleler sonunda da bir kehanetin çok önemli bir parçası olduğunu öğrenecek. Gerisini de <laughs> izleyerek öğrensin.
İzleyince görürsünüz.
Yalı Çapkını dizisiyle kariyerindeki yükselişini sürdüren Mert Ramazan Demir, Şahmaran'dan önce Adana'da U F O adlı filmde rol aldığını hatırlattı.
Ben üç yazdır
Kez görmüşken soralım.
O bizden daha çok Adanalı.
orada olduğum için evet, ben daha çok Adanalı oldum. Çok güzel, şahane bir ekiple çalıştık. Aşırı mutluyum böyle bir şey deneyimlediğim için, böyle bir hikayenin içinde Serenay ve Burak. Şahaneydi yani, herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel geçer.
Burak Deniz, Serenay Sarıkaya ve Mert Ramazan Demir, Adana'daki çekimler sırasında dizi ekibinin arasında güçlü bir aile bağı kurulduğuna dikkat çekti.
Güzel geçti. Sadece Adana'nın tabii herkesin bildiği bir sıcağı var. Ya onun dışında yani işimiz ve en iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Kebap yediniz mi efendim?
Yemez olur muyuz ya?
Başka hiçbir şey yemedik.
Öf.
Öyle söyleyeyim yani.
Siz Adana'yı çok sevdiniz diye biliyoruz.
Çok sevdim ben Adana'yı. Özledim bile. Yani bir son gitmeyi istediğim yerler vardı, onu tamamlayamadım. E, çok sevdik. Yani bir hakikaten e, ekipçe de bir aile olduk. Çok güzel bir bağ kurduk hep beraber. Yani A'dan Z'ye bu ekibin bir parçası olan herkesle gerçekten çok özel bir bağımız ve iletişimimiz vardı.
Yani müthişti.
Set arasında ne yaptınız mesela? Boş vakit, set aralarında.
Kebap yedik hep.
Bol
<laughs>
Abi a- ara dediği yemek arasıydı.
bol, aynen.
Yemek.
Yemek yedik yani. Onun dışında full çalıştık.
Gezme mezme falan.
Sofralar kuruldu.
Şarkılar söylendi mi?
Tabii tabii her şey
Tabii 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 o zaten
İlla ki onlar zaten
yapıldı ya, aynen.
Allah'ın emri.
onlar.
Adana neyi gerektiriyorsa her şey yapıldı, hiç merak etme.
Siz söylediniz mi? Siz şarkı söylediniz mi?
E benim yani güzel bir sofrada söylememem zaten mümkün değil.
Sesiniz var.
Hele dost meclisindeysem illaki söylerim.
Serenay Sarıkaya dizinin televizyon yerine dijital platformda yayınlanmasını da değerlendirdi.
Bence bu bir eksi değil artık ya.
Televizyonda olmadığı için.
Artık herkesin evinde var. Herkes izleyecektir eminim.
Bir şekilde.
<laughs> Bir şekilde bir yolunu bulup izleyecektir. <laughs>
Bir şekilde olacaktır o işte.
Mert Ramazan Demir'e Yalı Çapkını dizisindeki partneri Afra Saraçoğlu'yla aşk yaşadığı iddiası da soruldu. Son olarak Saraçoğlu'nun yılbaşı öncesi ayrıldığı Mert Yazıcıoğlu'nun hem Afra Saraçoğlu hem de Mert Ramazan Demir'in fotoğraflarını silmesi çıkan iddiayı güçlendirmişti. Serenay Sarıkaya, Mert Ramazan Demir'e destek verdi.
Sen nereden çıktın bir ara son
Evet.
Ya bu
dakikada geldin?
<laughs>
Ne oldu?
arada senin iş ne güzel tuttu ya.
Ben buradaydım.
Ehe.
Ee, şu çıkan aşk olaylarını, şeyleri bir sorsaydık, Afra Hanım'ı bir sorsaydık.
Gelip kötü niyetli
Resimler silindi.
Yalan haber, arkadaşız zaten.
Evet evet. O
Bunu bin kere
Ama
kadar kötü oldu.
söyledim.
Çok teşekkür ederiz.
resimler tamamen silindi.
Ben seni sana yedirmeyeceğim
Teşekkür ederiz. Evet.
Teşekkürler abi.
neredeyse.
Mümkün
Eyvallah.
Şahmaran için buradayız.
Sağ ol.
arkadaşız demişti ama
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Sağ olun.
Şahmaran için buradayız.
bu P R aşkı değil galiba yani.
Teşekkür ederiz.
Değil. Değil. İyi
Teşekkür ederiz.
Halen arkadaşınız devam ediyor mu?
akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Bize anlamaya teşekkürler her şey.
Burak Deniz, meslektaşı Nilperi Şahinkaya'nın kendisine açtığı dava hakkındaki Serenay Sarıkaya'da yeni dizisi Ailenin setini Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer'in kıskançlık krizine girip bastığı iddiasını duymamazlıktan geldi.
Burak Bey, sizin de bir davanız vardı. Davalıktınız en son.
Sen var ya sen çok fenasın.
Ee, evet, siz de yakalamışken soralım. Kıvanç Bey'in hanımı gerçekten seti bastı mı?